Tığ yok, şiş yok, örgü bilmenize hiç gerek yok. Bugünkü videomda size hiç örgü bilmeden battaniye örmeyi göstermek istiyorum. Bu videoyu özellikle örgü yapmayı bilmeyenlere ya da uzun süre örgü örmekten sıkılanlara adıyorum. Neden mi? Çünkü bu yöntem çok kolay ve çok hızlı. Hatırlıyor musunuz bir zamanlar okulda bize kilim dokuma yaptırırlardı? Aynı o yöntemi kullanarak şimdi istediğiniz büyüklükte bir battaniye örebilirsiniz. Diz battaniyesi olabilir ya da daha büyük mukavva kullanarak daha büyük battaniye elde edebilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey burada gördüğünüz gibi bir mukavvanın etrafında iplerinizi bağlamak. Daha sonra battaniyemizin saçaklı olması için aşağılardan ipi birazcık daha uzun bırakıyorum gördüğünüz gibi. Benim kullandığım mukavva elliye yetmiş santimetre boylarında ama ben çok kalın yapmadım. Ee, siz de eğer yani istediğiniz büyüklüğe göre ayarlayın. Mesela iki tane mukavvayı birbirine yapıştırıp daha büyük bir battaniye ya da örtü, şal elde edebilirsiniz. Tüm ipleri birbirine bağladıktan sonra şu an gösterdiğim gibi bir görüntü elde edeceksiniz. Altta saçaklar ve sımsıkı ipler. Bundan sonra artık başlıyoruz ipimizle. Kilim, yani kilim dokuma yöntemiyle örgümüzü örmeye başlıyoruz açıkçası. İpimizi ilk başta sımsıkıca bağlıyoruz ki daha sonra oradan açılıp bize sorun çıkarmasın. Daha sonra birer tane arayla iplerimizi alıyoruz ve arasından geçiriyoruz. Ve bunu tüm sıra boyunca devam ediyoruz. Dikkat edin, sakın karıştırmayın, yoksa daha sonra başa dönüp onu açmak çok zor oluyor, onu düzeltmek. Hasır örgüsü de denilen bu yöntemi uygularken ipinizin kalın olmasına dikkat edin. Kalın bir yün daha güzel sonuç elde edecektir. Gördüğünüz gibi ben şu anda hala devam ediyorum ve ilk sıramı bitirdim bile. İkinci sıramıza geçerken artık işimiz kolaylaşıyor. Yapmamız gereken tek şey altta kalan ipleri alarak ipi onların arasından geçirmek. Tıpkı gördüğünüz gibi şu anda yapıyorum zaten. Her seferinde altta kalan ipi ayıklıyorum. Üstte kalanı bu sefer altta bırakıyorum ve yine aradan ipi geçiriyorum. Ve tüm sıraları bu şekilde devam edeceğiz. Üçüncü sıraya geçtiğimizde yine altta kalan ipleri alıyorum, yukarıya çıkarıyorum ve üstte kalan ipler altta kalıyor. Bu sayede yavaş yavaş bir desen oluşuyor. İpleri her zaman düzeltin ki aynı sırada olsunlar, aynı sıklıkta, aynı genişlikte olsunlar. Bayağı ilerledikten sonra yukarılarda ipi geçirmekte zorlanabilirsiniz. Burada yapmanız gereken tek şey birazcık ipi aşağıya çekerek, yani tüm o ördüğümüz yorganı, battaniyeyi aşağıya çekeceğiz ve gördüğünüz gibi direkt üstte bir boşluk oluşuyor. Birazcık ördükten sonra tekrardan düzeltiyorsunuz. Yani şimdi yine aradan öreceksiniz. Bir üç dört sıra, daha sonra yine düzeltiyorsunuz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık son sıraya geldik. Yine son defa altta kalan ipleri üste geçirerek arasından ipi geçiriyoruz ve battaniyemizi bitiriyoruz. En sona geldiğimizde yününüzün ucundan keserek tamamını aradan geçirmeye çalışmanıza gerek yok. Yani direkt ipi yetecek kadar bir ip bıraksanız sizin için faydalı olacaktır. Yani en azından işinizi kolaylaştırır. Ve en son sımsıkı bir düğüm atıyoruz oraya. Şimdi battaniyemizin son aşamasına geldik. Tek tek daha önce attığımız düğümleri açıyoruz ve bulundukları sıranın ucuna bağlıyoruz, düğüm atıyoruz. Bunu iki taraftan yaparsanız daha iyi olur. Yoksa diğer tarafa geçtiğinizde ipleri kaybedebilirsiniz. Gördüğünüz gibi tek tek şu anda düğümleri açıyorum ve tekrardan yeni bir düğüm atıyorum. Böylece saçaklarım da oluşmuş olacak. Ayrıca battaniyemiz daha sağlam olacak.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Size bir de düğüm atmanın diğer yöntemini göstereyim. Tüm düğümleri attıktan sonra ikişer tane ipi birbirine bağlayarak da düğüm atabilirsiniz. Aslında bu daha kolay bir yöntem. Hangisi gözünüze daha hoş gelirse. En sonunda da saçakları aynı eşit olacak şekilde kesin ve battaniyemiz bitmiştir. İstediğiniz büyüklükte, istediğiniz genişlikte battaniyeler elde edebilirsiniz.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu yöntem ile bir sürü şey örebilirsiniz.
Audio Jungle.
Atkı olabilir. Ben deniz kızı battaniyesi bile ördüm. İsterseniz o videoma da göz atın. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Audio Jungle.
İzlediğiniz için teşekkürler.